Depremin vurduğu Hatay'da eğitim öğretim gören öğrencilerin zaman kayıplarının giderilmesi için Emin Adımlar Eğitim Kurumu öğrencileri L G S sınavına hazırladı.
Merhabalar, ben Emin Adımlar Eğitim Kurumları Müdürü Özge Ağar.
Öğrencilerin deprem sonrasında eğitimden ciddi anlamda uzak kaldıklarını belirten Emin Adımlar Eğitim Kurumu Müdürü Özge Ağar, tek bir gayemiz var, o da öğrencilerimizin hak ettiği yere gelmelerini sağlamaktır dedi.
Hayat devam ediyor. Çocukların geleceği için önemli bir gün. dört Haziran Pazar günü L G S sınavına girecekler. Depremden sonra da öğrencilerimize destek vermeye devam ettik. Deprem sonrasında çocuklarla birlikte çok zaman kaybetmeden önce online eğitimimize başladık. Daha sonra binamızın eğitime devam etmek için uygun olduğu raporunu alınca yüz yüze eğitime başladık. Öğrencilerimize elimizden gelen desteği sunduk. Onların yanında bulunduk. Bu depremden en az zararla çıkmaları için elimizden geleni yaptık. dört Haziran Pazar günü yapılacak olan L G S sınavın içinde birkaç uyarıda bulunmak istiyorum buradan. Pazar günü saat dokuzda öğrencilerimizden okulda hazır bulunmalarını istiyoruz. Trafiği de dikkate alarak çıkış saatlerini ona göre ayarlamalarını istiyoruz. Birinci oturum sözel bölüm sorularından oluşacak. İkinci oturum sayısal sorularından oluşacak. Öğrencilerimizden istediğimiz soruları doğru okumaları, stres yapmamaları. Çünkü çocuklar bu dönemde ellerinden gelenin fazlasını zaten yaptılar. Ben onlara her zaman söylüyorum. Siz elinizden geleni yaptığınız için stres yapmak, heyecanlanmak sizin hakkınız değil. O yüzden öğrencilerimizden sakin kalmalarını rica ediyoruz. Başta deprem bölgesindeki öğrencilerimiz olmak üzere tüm öğrencilerimize sınavda başarılar diliyoruz.